Herkese merhaba arkadaşlar. on sekizinci hafta maç sonu programıyla karşınızdayız. Ee, hiç vakit kaybetmeden maçlarımıza geçelim. Ee, Cumartesi günü oynandı ilk maç Sivas Gaziantep maçıydı. Ee, bu maç için karşılıklı gol var demiştik. Öyle de oldu. İ-, iki bir Sivas kazandı. Antep ne kadar golü erken bulmuş olsa da Sivas sonradan, e, iyi pozisyonlar bularak belki daha da farka gidebilirdi. E, çok gol kaçırdı. E, onun haricinde bir, e, kırmızı vardı. Biraz doğruydu ben. Bence kırmızı kart doğruydu. E, onun haricinde bakıyorum notlarıma, Sivas deli kaçırdı yazmışız. E, maç için çok söyleyecek bir şey yok. Antep'in eksikleri zaten vardı biliyorsunuz. E, karşı bir gol var demiştik, geldi. E, bir sonraki maçımız Göztepe Antalya maçı. E, bu maç için de karşılıklı gol var ve üst demiştim ben. E, Göztepe'nin çünkü defansına güvenmediğim için Antalya'nın gol atabileceğini düşünüyordum. E, Göztepe'nin de artık kazanması gerekeceğini düşünüyordum. O şekilde bir şey söylemiştim. Fakat e, Göztepe savunması yine tahmin ettiğimiz gibi evlere şenlikti. E, Antalya golü buldu ve maç bu şekilde tamamlandı. Göztepe'nin de öyle ağım şahım bu nasıl da kaçar diyeceğim çok da pozisyon yok. O yüzden biraz bu e, hayal kırıklığına uğrattı Göztepe'ni. İyice kötüye gidiyorlar. E, Kayseri Yeni Malatya maçı bir sonraki maçımız. Karşılıklı gol var ve üst demiştik. E, bu maç da bir sıfır bitti. Bu maç da gelmedi yani. E, burada ben yine Malatya'nın da Göztepe için söylediklerimi orası için de söylemiştim. Sadece Malatya'nın defansı tabii Göztepe kadar kötü değil. Ama e, pozisyonlar da buldular aslında ama e, bir türlü o gol gelmedi. Gol gelmeyince de e, problem çözülemedi. Kayseri bir sıfır kazandı. E, Yusuf yine bence çok iyiydi Malatya'da. Sonradan girmesine rağmen elinden geleni yaptı ama bir türlü olmayınca olmuyor bazen. Malatya'da bu gidiş iyi değil. Ben Hamza Hoca'nın bir şeyler, bir farklılık yaratacağını düşünüyordum. İyi bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum çünkü ama e, o farklılık koyamadı bir türlü ortaya. E, günün son maçı Galatasaray Gençler Birliği maçı. Birazcık burada e, yavaşlayacağız arkadaşlar. E, üst ve yok demiştik. Gençler Birliği'nin gol atamayacağını düşündüğüm için söylemiştim bunu. Öyle de oldu. Tabii Galatasaray'dan da bu kadar farklı galibiyet bekliyor muydum deseniz beklemiyordum. Ee, şu şekilde Gençler Birliği'nin e, aslında bu kadar kötü bir takım olduğunu düşünmüyorum. Fakat e, Galatasaray bence Fatih Terim burada bir e, değişik bir hamle yaptı. E, önde pres yerine hatırlarsanız Göztepe maçında falan bayağı ilk on dakikada iki gol gelmişti. on ikinci dakika saat dakika zaten şeydi, maç iki birdi. Orada önde presle işi çözüyordu. Bu maçta öyle olmadı. Zaten yirmi sekizinci saniyede gol gelmesinin de tabii bunda etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama Galatasaray birazcık e, Fenerbahçe için nasıl Alanya maçında doğru oynadı, Kasımpaşa da bunun testi gibiydi bence demiştim ya. Başakşehir maçından gelen tabii bir orada bir topu daha çok rakibe biraz daha bırakalım, o kadar sahip olmamıza gerek yok aslında. E, ona göre bir taktik kurarak, strateji kurarak oynamayı Galatasaray'ın ben burada denediğini düşünüyorum. Tuttu da Gençler Birliği topu ayağına aldığı zaman ne yapacağını bilemedi. Galatasaray bayağı geri çekildi. Geride karşıladı. Karşıladığında da e, ne kadar Belhanda hat-trick yapmış olsa da Emre Taşdemir'in performansı bence e, muazzamdı. E, bu kontra gollerinde Emre Taşdemir'in payı çok büyük, büyüktü. Ben bunu birazcık e, deneme gibi görüyorum. Galatasaray çünkü bu tarz pek oynamıyordu. Ama e, hatırlayalım, yani şöyle düşünecek olursak haftaya bir derbi var. Galatasaray Beşiktaş derbisi. E, o açıdan ben <clears throat> Fatih Terim'in bir deneme yaptığını, takımın bu şekilde oynaya, oynayıp oynayamayacağını görmek için deneme yaptığını düşünüyorum. E, o yüzden Galatasaray için hani çok da yanlış oynadı diyemem. Zaten altı sıfır bitmiş. Biraz deneme gibi görüyorum ben. Zaten bunu e, Cuma günkü programımızda tabii derbi olacağı için orayı biraz daha özel, derbi özel gibi de tutacağız. E, orada daha çok daha detaylı değiniriz. E, bu maç için de bu kadar söyleyeceklerim. E, gelelim pazar gününe. E, Karagümrük Konya maçı. E, üst ve var demiştik. Öyle de oldu. Yalnız ben e, Karagümrük biliyorsunuz hep farklı farklı statlarda oynuyor. Kendi stadında oynatılmadığı için. E, bu hafta Kocaeli'de oynadılar. İstanbul'da stat bulamadık gibi bir açıklama vardı. Yanlış hatırlamıyorsam başkandan. E, Kocaeli'de oynanan maç e, son zamanlarda gördüğüm en kötü zeminlerden biriydi diyebilirim. Yani yağış vardı, evet. Yağışın etkisi tabii ki de olur. Bütün statlar olur ama e, bu kadar kötü etkilemesi yani biraz e, tuhafıma gitti. Bu kadar kötü olmamalı bu zeminler.
E, kazanılan paralar nereye gidiyor ben pek anlamış değilim. Erzurum Fenerbahçe maçında da buraya değineceğim. O yüzden söylüyorum. E, ben maç başladığında bu maç sıfır sıfır bitecek herhalde dedim. Çünkü oyuncular ayakta duramıyor, top gitmiyor. Bazı yerlerde gidiyor, bazı yerlerde gitmiyor. Defans hatalarıyla da olsa goller geldi. Güzel de goller oldu. Ee, maç iki bir sonuçlandı. Ee, Rize Denizli maçı, ben bu maça da üst ve var demiştim. İki tarafında inişli çıkışlı oyunlarını gördüğüm için bu şekilde söylemiştim. Karşılıklı gol var oldu. Ama e, üst olmadı. Burada tabii Rize e, her hafta kendine gol kaçırma konusunda yenilikler yaratarak e, çok gol kaçırıyorlar yani. Karşı karşıya kaçırıyorlar. Hani pozisyona giremeyen bir ekip değil ama kaçırma konusunda onlardan daha iyisi yok galiba. Bu maçta o şekilde e, bir bir bitti. Ankaragücü Başakşehir maçı. E, maç sonucu iki ve karşılıklı gol var demişiz. E, bu tahminimiz de gelmiş oldu bu şekilde. Başakşehir'i ben e, çok beğenemedim. Okan Hoca'nın bilmiyorum odaklanmasını engelleyen bir şeyler mi var? Anlamış değilim. Çünkü geçen sene Okan Hoca'yı e, değil maç maç, maçın içinde bile farklı stratejiler yaptığını görüyorduk. Bu yüzden övüyorduk. E, ama bu sene niyeyse bir türlü oturmadı. Bir şeyler oturmuyor. Artık oyuncuların mı kafası karışık, e, Okan Buruk'un mu kafası karışık anlamış değilim. E, Demba Ba girdikten sonra ki sürece kadar Başakşehir'i çok da beğenemedim. Ama e, Demba Ba yine bence farkını orada ortaya koydu. Attığı golden bahsetmiyorum. Attığı gol öyle e, çok ağım şahım bir gol değil tabii. Ama e, Başakşehir'i daha önde tutup e, ileride top tutmasını. Çünkü Ankaragücü'nde de etkili oyuncular var sonuçta. Biliyorsunuz Lobanitse falan çok beğendiğim oyunculardı. Bu yüzden e, Başakşehir'in biraz daha toparlanması gerektiğini düşünüyorum. Zaten şampiyonluk şansları bence artık yok denebilir. Ama e, Okan Hoca yani her gittiği takıma iyi futbol oynatan, kendinden söz ettiren bir hocayken geçen sene de Başakşehir'le şampiyonluk yaşamışken e, bu takım neden toparlanamıyor pek anlamış değilim. Özellikle Visca hala neden sağ kanat oynuyor ben pek çözemiyorum. Ne zaman sol kanada geçse ya pozisyon buluyor ya gol buluyor. Ya uzaktan şutları daha etkili oluyor. Çok anlayamıyorum ben burayı. Çünkü hatırlarsınız Şampiyonlar Ligi maçlarında da e, Visca çok sola kayıyordu. Solda oynuyordu. Oralardan sağa çekip vurmaları çok etkili oluyordu. Özellikle kendinize karşı kapanan takımları açmanın bir çözümlerinden biridir uzaktan şutlar çekmek. Çünkü gol yiyen ekipler bütün planları suya çökmüş gibi maçı bırakıyorlar çünkü. O yüzden uzaktan şut, şutların önemi büyük. Başakşehir olsun, Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Trabzon olsun. Yani bunların uzaktan şutları biraz daha e, ona da çalışmaları gerekiyor. Rakiplere de çalışmaları gerekiyor. E, zaten ben ligimizde rakip analizini düzgün yapmayan hiçbir takımın maç yani değil berabere maç dahi kazanamayacağını düşündüğüm için e, Başakşehir'i biraz iyi görmüyorum. İnşallah toparlanırlar. Okan Hoca sevdiğimiz bir hoca. E, günün yine önemli, önemli maçlarından birine geçelim. Günün son maçıydı. Pazar gününün Hatayspor'la Beşiktaş arasında oynandı. E, bu maça da karşılıklı gol var ve üst demiştik. E, maç iki iki sonuçlandı. Ben Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyordum. E, oranından dolayı çok oraya girmemiştim biliyorsunuz. E, <clears throat> maç iki iki bitti ama e, Hatay'ın da kaçırdığı önemli pozisyonlar var. E, gol varı Hatay'ın ben gol bulabileceğini düşündüğüm için söylemiştim. Çünkü Beşiktaş uzun zamandır gol yemiyordu. E, bunun kırılacağını düşündüğüm için böyle bir şey söylemiştim. Hatay neredeyse yeniyordu yani. E, Beşiktaş'ın bence biraz onların da biraz test maçı gibi oldu. Çünkü dediğim gibi haftaya derbi maçı var ve e, kimsenin oyunu böyle tam anlamıyla Alanya hariç tam anlamıyla ne oynadığı çok da çözülemiyor. Oyuncu sakatlıklarından olsun, e, yerlerine giren oyuncuların onları doldurma işi olsun. O, o anlamda söylüyorum. O yüzden <clears throat> ben Sergen Hoca'nın da orta sahayı bu şekilde çıkarmasının çok da yanlış bulmuyorum. Hocaya katılıyorum. Beraberlik kötü sonuç değildir. Liderliği de kaybetmiş değiller. Fenerbahçe'nin sekiz sıfır falan yenmesi gerekiyordu çünkü e, liderliği alabilmek için. O yüzden e, çok büyük problem olduğunu düşünmüyorum. Hatay'dan bir puan değerlidir bence. Çünkü Hatay'da e, önemli pozisyonları var. Boupendza hat-trick yapabilirdi. Karşı karşıya kaçırdı. Orada işte Josef'in mesela e, defans anlamında kötüydü. Josef de kötüydü maçta. Çok iyi değildi. Defans oyuncuları da kötüydü Beşiktaş'ın ama Josef'in işte orada mesela bir koşusu, e, oyuncuya rahat vuruş imkanı sağlamayışı e, o golü önledi bence Josef'in koşusu orada. Onun haricinde e, son dakikalarda Larin'in bir pozisyonu var.
Yani e, penaltı verilir verilmez çok bir şey söyleyemiyorum. Bence sert bir hareket. Penaltı verilmesi gerekir. Çünkü topa vurduktan sonra da artık penaltı verildiği için ligimizde, o açıdan söylüyorum. Yoksa bence oyuncu e, şutunu bozmuyor. Ben zaten top ayaktan çıktıktan sonra yapılan müdahaleler çok böyle hani bu kadar da olmaz artık denmeyecek durumda değilse fauller, penaltı çalınması bence çok e, doğru kararlar değil. Bu, bu pozisyon demek istediğimde bu pozisyona benzer pozisyonlar. Bence e, Larin'in müdahalesi olmasa da Kamara o şutu zaten o şekilde vuruyordu. Çok çünkü top hem yüksekteyken vuruş yapıyor hem de belini kırarak vuruş yapıyor. O topun kaleye gitmesi bence çok zordu. Ama kurallara bakarsak bence penaltı verilmeliydi. Ee, en azından bir VAR'a gidip izleyebilirdi diye düşünüyorum. Ee, VAR'ın neden müdahale etmediğini anlamış değilim. Ee, sonra e, gelelim pazartesi gününe. Pazartesi günü e, saat dörtte Erzurum ve Fenerbahçe oynadı. E, şunu da söyleyeyim. E, ben bu videoyu çekerken daha Alanya'nın maçı oynanmamıştı. E, program çok sıkışıyor. E, işlemeler falan uzun sürüyor ediyor. Bayağı problem oluyordu. E, o yüzden bu haftalık Alanya maçını atlıyoruz. Onun sadece söyleyeceğim. Alanya maçına e, gol yok ve maç sonucu bir demiştik. Fenerbahçe için yaptığım yorumlar da o maç için geçerli demiştim. Çünkü Fenerbahçe maçına geçelim. Orada da karşılıklı gol yok ve alt demiştim. Ee, <clears throat> karşılıklı gol yoku şundan dolayı söylemiştik. Erzurum'un gol atabileceğini düşünmüyorum. Çünkü e, Fenerbahçe gol yememe işini birazcık e, toparladı gibi. Yani en azından basit goller yemiyor. E, Erzurum da iyi de oynasa kötü de oynasa gol atmakta sorun yaşayan bir ekip. E, buna dayanarak ben karşılıklı gol yok demiştim. E, Fenerbahçe'nin üç tane atmasını beklemiyordum. O yüzden alt demiştim. E, karşılıklı gol yok dememiz geldi en azından. E, onun haricinde Fenerbahçe'nin doğru oyundan ziyade bugün çok da iyi oynamadığını söyleyebiliriz. Çünkü e, bir önceki maçlarda Başakşehir maçından başlayan e, süper oynamıyorlar evet ama doğru bir oyun var ortada diyordum ya. E, bu haftaki pek ona örnek olmuyor niyeyse. E, biraz oyuncu tercihleriyle de alakalı olduğunu düşünüyorum. Hafta içi hafta sonu maçlarının da bunda artık etkilemeye başladığını düşünüyorum.
Ee, önde pres yapmayacağıma gayet belliydi zaten. Birazcık e, taraftarın da bunları da biraz göze alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'yi ben en çok eleştirenlerden biriyim ama bu maç çok da eleştirilecek bir maç değildi. Bir plan olduğunu görüyorum en azından. Ee, Erzurum e, Beşiktaş maçında da hatırlarsınız. Erzurum kötü oynamazken e, yediği bir gol penaltıdan. Bütün düğüm çözülmüştü. Bu maç da öyle oldu. Bütün düğüm çözülünce e, üç sıfıra kadar gitti maç. E, daha da olabilir miydi? Olabilirdi. Erzurum gol bulabilir miydi? Son dakika direkten dönen top var. Zaten ondan sonra maç bitti. E, hava toplarında etkiliydi Erzurum. Özellikle yandan açılan ortalarda e, golle sonuçlanabilecek ataklar oldu en azından Erzurum için. E, Fenerbahçe stoperlerde biraz problem yaşıyor. Yerden değil ama havadan sorun yaşıyorlar. E, bu maç için de düşünüyorum söyleyebileceğimiz çok da bir şey kaldığını düşünmüyorum. Haftaya derbi var. E, hafta içi maçlarımızda kupa maçları var. Bu maçları o yüzden kupa maçlarında çok önemli bir şey olmadıkça e, değinmeyi düşünmüyorum. Eğer böyle yani yarı final, çeyrek final belki o zamanlar değiniriz. Yani yarı final, finalde falan değinebiliriz. Cuma günkü programımızda hem yine maç önü programı, iddaa programı gibi hem de biraz daha bu sefer derbiye ve büyüklere yönelik yorumlarla biraz daha analizsel olarak analiz açısından biraz daha çalıştığımız, daha da analizlere yoğunlaştığımız bir programı Cuma günü izleyebileceğinizi söylüyorum. Derbi yorumlarını dediğim gibi Cuma'ya bırakıyorum. Alanya maçında daha oynanmadığı için o maçı da söylemiyoruz. Sadece demiştim ki karşılıklı gol yok ve maç sonucu bir olarak düşünüyorum. Programımız burada sonlansın. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.